Efendim ahir zamanda Mehdi'nin zuhurundan sonra, İsa Aleyhisselam'ın vefatından sonra küfür o kadar azgınlaşıyor ki en sonunda o azgınlıkla Kabe'yi de yıkıyorlar. Yani kıyametin büyük alametlerindendir o aynı zamanda. İnşallah. Kabe'nin harap edilişi, Kabe'nin o taş olan kısmının tamamen yıkılacağı, sadece arsasının bırakılacağı küfür tarafından, yani o kadar mukaddesata, dine öyle kinleniyorlar ki camilere saldıracaklar, camileri yıkacaklar, mescitler yıkılacak. O arada Kabe'yi de yıkıyorlar. Çok mühim olduğu için, e, vahim bir olay olduğu için e, o da ayrıca belirtiyor. Fukaha der ki Allah Celle, Celle Celaluhu göstermesin. Kabe yıkılıp arsası meydanda kaldığı zaman arsanın dışında namaz kılan kişi mutlaka arsayı istikbal etmesi lazım gelir. Yani o zaman yine namaz kılanlar olacak. Fakat arsasına kılacaklar. Binası tamamen yıkılmış olacak. Mehdi'den sonra, İsa Mesih'in vefatından sonra o kudurma dönemlerinde küfrün. Eğer ee, eğer arsanın üstündeki Ebi Kubeyse'de e, namaz kılarsa yine mutlaka arsada bulunan ağaç, ot veya herhangi bir maddeyi Kabe yerine hedef tutması gerekir. Aksi takdirde namazı kıbleye karşı dönmüş sayılmayacağı için caiz olmaz. Tavaf da öyle, yani arsanın haricinden yapılması lazım. Yani arsayı esas alarak devam edecekler Müslümanlar gizlice. E, sezdirmeden yapmaya çalışacaklar haçlarını ve ibadetlerini. E, Er-Revyani'nin müsnedinde Ebu Zer radıyallahu anh'in Resulullah Efendimiz'den şöyle e, duyduğu naklediliyor. Kureyş'ten sivri burunlu bir adam çıkacak. Sultanı veli edecek. Yani ondan sonra gelecek. Sonra bilahare mağlup edilip e, kaçmak mecburiyetine kalacak diyor. E, biraz rivayet uzun ama sonunda Kabe'yi bu e, Kabe'yi yıktığı belirtiliyor yani bu şeylerin sonucunda. Yani Kabe'nin yıkıldığı anlatılıyor. Hatta yıkacak adamın eşkalini de Peygamberimiz belirtiyor. Yani onu öncülük edecek kişinin İnşallah.
Ee, güneşin batıdan doğuşu için e, bu hususta Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştur. Rabbinin ayetlerinden biri geldiği gün daha evvelden iman etmiş veya imandan bir hayır kazanmış olmayan hiçbir kimseye o günkü imanı asla fayda etmez. De ki bekleyin, çünkü biz de şu, e, şüphesiz bekleyicileriz. E, müfessirlerin hepsi, yani hemen hemen tamamı ve küllisi bundan murat güneşin batıdan doğması olduğunda ittifak etmişlerdir. Kıyamet suresinde geçen şu ayette buna delil teşkil eder. Güneş de ay bir araya getirildiği zaman. Ee, Kıyamet suresi dokuz. Cübbeli ne diyor? Güneş batıdan doğduktan sonra yüz yirmi yıl daha insanlar yaşayacak, camilere gidecek, ibadet yapacak, ticaret yapacaklar diyor. Bakın bütün ulema imtihanın bittiğini söylüyor.
Evet.
Güneş batıdan doğduktan sonra.
İnşallah hocam.
E o zaman nasıl namaz kılıyorlar? Nasıl ezan okunuyor? Nasıl camilerde Müslümanlar toplanıyor? İmtihan bitmiş.
Olmaz tabii hocam. İnşallah hocam.
Dolayısıyla doğru söylemiyor. Efendim. Mısır'da Emevilerden sivri burunlu bir adam zuhur edecek. O devrin adamlarından ama asıl Kabe'yi yıkan adam şeydir. E, Habeşlidir. Habeşli, ince bacaklı bir kişi diyor. Habeşli, zayıf.
İnşallah hocam.
İnşallah. Efendim. Bak güneş batıdan doğmadıkça kıyamet kopmaz. Ee, doğup da insanlar onu görünce artık o zamana kadar iman etmiş olmayan hiç kimseye o zamanki imanı fayda vermeyeceğini anlayacaklar.
İnşallah.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu dedikten sonra mezkür ayeti okudular. Bak Peygamberimiz söylüyor sallallahu aleyhi ve sellem. Güneş batıdan doğmadıkça kıyamet kopmaz diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Doğup da insanlar onu görünce artık o zamana kadar iman etmiş olmayan hiç kimseye o zamanki imanları fayda vermeyeceğini anlayacaklar.
Elhamdülillah.
E Cübbeli ne diyor? Yo diyor, devam edecekler diyor. Peygamberimiz imtihan bitti diyor.
Evet.
Artık yani ibadetler artık geçerli olmuyor diyor. Değil mi? Açıkça beyan etmiş. Cübbeli yok, geçerli diyor. Devam edecek diyor. Cahilliğinden kendi kafasına göre konuşuyor.
Evet hocam. İnşallah.
İbni e, Merduveyh Huzeyfe radıyallahu anh'ten rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme güneşin batıdan doğacak olduğunu bize ne bildirecek? Yani bunun alameti nedir diye sorunca o gece gayet uzun olacak, yani iki gece kadar uzayacak buyurdular diyor. Yani bir türlü gece bitmiyor.
İnşallah.
Mesela sabah mesela altıya yediye geliyorlar, zifiri karanlık. <laughs> Yine geliyor, yine zifiri karanlık.
İnşallah.
Bir türlü bitmiyor. Öğlen olan yerde de sürekli öğlen. Hiçbir bir türlü bitmiyor. Yani e, güneş bir yerde gündüz oluyor, bir yerde gece oluyor ya.
Evet, inşallah hocam.
İnşallah.